Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. E, bugünkü Clash of Clans videomuzun içeriği arkadaşlar, Efsane Lig saldırıları olacak. Klanımızda e, bir arkadaşımız canlı saldırılar atacak. Bunları size sunmaya çalışacağım. E, ordumuz da şu şekilde. Aynı orduyu kullanıyoruz. Hatta şu an tam bitmedi. Gördüğünüz gibi e, Titan Pekka ordusu, Buz Golem, e, süper okçulu bir ordu. Şimdi hemen saldırılarımıza geçelim. Arkadaşımız dört tane canlı saldırı atacak. dördünü de size izletmeye, sunmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız bu orduda. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğendiyseniz beğenip like atarsanız da kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımız saldırıya başladı. Klanımızda, Ecdadı Osmanlı klanımızda şöyle düzeni göstereyim. Buraya süper okçu saldırısıyla Pekka kombinasyon yapacak. Evet, patlatıcıya bir tane buz büyüsü attı. Balonlar orada temizliğini yapıyor. Hop. Zeppelin'i indirdi. Ne klan kalesinden ne kadar okçu çıktı be. Kelle avcısı da çıktı, evet. Binayı indirdi. Güzel. Bir de o kartal topunu da indirdi. Monolit de indi. Güzel bir verim aldı. Şöyle hemen saldırıya başladı. Buz Golem, Barbar Kral, Pekka, Titanları bıraktı. Yani e, Zeppelin'de indirdiği yerden temizlik yapmaya başladı. Evet, bir tane Pekka oraya kaydı. Mefta oldu. Bütün orduyu birden salmadı. Gördüğünüz gibi bakın. Şifacıları bıraktı. Elinde iki şifacı daha var. Bekletiyor. Burada muhtemelen Barbara destek olsun diye attı ama Titan'ı şifalıyor. Şampiyonu bekletiyor. Evet, tekli cehennem var. Biraz o sıkıntı yapabilir.
Aa, Barbara bak nereye döndü ya? X'e döndü. Buradan da şampiyonu bıraktı. Bu tek bir cehennem orduyu bitirecek. Evet, evet, güzel. Güzel bir temizlik. Elinde iki tane daha duvar kırıcı var. Bakalım. Evet, güzel yerden duvar kırıcıyı bıraktı. Orayı kır. Ama buradan kraliçe, evet. Bir tane daha bıraktı peşinden. Öbür duvara atsın diye. Evet, titanları oradan çıkacak. Güzel. Yalnız elli üç saniye var. Köşede büyücü de kenardan temizliği yapıyor. Kraliçenin özelliği duruyor. Evet, Barbar'ın özelliğine bastı. Duvarı kırarsa bakayım, bir tane kelle avcısı var. iki tane sinsi goblin var. Ama üç gelmeyecek galiba. Öfke büyüsünün etkisiyle beraber kraliçe özelliğini bastı ve anında nakavt oldu. Bu köşeden belki evet şu depoyu alır diye düşünüyorum ama yok. Alamadı. Aldı mı? yüzde seksen yedi. Eline sağlık kardeşim. Hemen geçelim diğer saldırıya. Sizi daha fazla bekletmeyelim arkadaşlar. Evet, köy binası ortada bir düzen. Bakalım bir taraf, iki tarafta da ee, büyük kulesi var. Ama Klan Kalesi'nin oradaki inşaatçı kulübesine indirebilir diye düşünüyorum. Yani yok. Muhtemelen bomba kulesini oraya indirip Monolith'i alacak galiba. Evet. Şöyle güzel bir tane tuzak okçuyu fırlattı ama binaya daha vurmadı. İki görünmezliği var. Muhtemelen binayı alacaktır koruyucuyla beraber. Çok güzel. Cehennemi de aldı. Büyük kuleleri de hepsi temizlendi. Vallahi bir söyleyeyim ya. Maşallah köy darma duman oldu. İyi ki öbür tarafa atmamış. Klan Kalesi'nden Titan çıktı. Okçuları mahvediyor. Evet, buradan da temizliğe başlıyor. Şuradan bakalım. Şuradan bir duvarı kırdı. Bakalım herhalde köşedeki, evet çok güzel, eğer duvarı kırarsa çok güzel bir duvarı kıracak. Evet, içeri girecek. Şöyle hafiften sizin için büyüteyim.
Evet, buradan şampiyon attı. Sağ üst köşeden duvarı kırması lazım aslında. Oradan çıkması için. O top inerse kırıcı oraya gitmez diye düşünüyorum. İki tane kelle avcısını bıraktı. Şampiyona destek olması için rakip şampiyonu. Evet. Ama koca öküzümüz duvarı kırdı. Muhtemelen burası üç olacak gibi. Bir aksilik olmazsa şu kaya saçarı inerse. Evet ama rakip barbar da var. Bakalım ne olacak. Bu duvar kırıcılar. Bu duvar kırıcılar. Evet, güzel. İkinci duvar kırıcı güzel yer kırdı. Süre yeter galiba. İki tane P K canlı kraliçenin özelliği var. Şu X yayını al kraliçe. Son otuz beş saniye. Aslında bu orduya dört tane duvar kırıcı yerine beş ya da altı yapılabilir. Evet, burası üç oldu. Evet, güzel bir üçlük geldi. Eline sağlık kardeşim. Şimdiden tebrikler diliyorum. Geçelim arkadaşlar üçüncü saldırımıza. Evet arkadaşlar, hemen peşinden sizi çok bekletmiyorum. Hemen üçüncü saldırımıza başladık. Evet, bir anti bir düzen geldi. Muhtemelen şu inşaatçı kulübesinin oraya indirir diye düşünüyorum. Hava patlatıcı bir buz atacak. Evet. Ben diğer taraftaki inşaatçı kulübesi düşünüyorum. O bu taraftakini indirdi. Evet, çok güzel. Az daha ileri inse zaten orada muhtemelen bombalar olacak. Evet, bir tane dev bomba patladı. Ee, monolit indi. Bina da indi. Çok güzel. Ağır savunmalar indi. Bir tane kaya saçar. Hadi az daha vur. Tüh be. Bir kaya saçarı da alsaydı güzeldi. Yani aslında baktığımız zaman üç, iki tane cehennem kulesi, bir tane monolit, belediye binası, bunları aldı. Şuradan zaten kartal topunu da alırsa bakalım üç gelecek mi? Bir tekli cehennem var sol üstte. O belki biraz sorun yapabilir. Onu da e, belki şampiyonla indirir diye düşünüyorum.
Çünkü rakip şampiyon da var. Evet. Güzel. Duvarı kırdı. İkinci duvar çok güzel. Evet. Kaya sıçrağı vurmadan duvar kırıldı. Yine de bir tane duvar kırıcı var. Muhtemelen onu atmayacak diye düşünüyorum. Koca öküz de o duvarı açarsa zaten bir tek şu cehennem kulesinin oradaki, evet, şampiyon da sağ üstten, tam üst değil ama o köşeden gönderdi. Bakalım. Evet, kraliçe o tarafa gittiği için muhtemelen bir kelle avcısı, ee, sol üstte de kraliçe şey ordu ilerliyor. Muhtemelen burası ama üç olacak mı? Çünkü elli dört saniye var. Pekka Titan arkadan geliyor. Yani hadi bakalım. üç gelir mi? beş saniye. Evet, üç geldi bence. Çünkü şampiyon özelliği var. Kraliçe devam ediyor. Unicorn arkasında. Evet, güzel bir üçlük geldi. Evet arkadaşlar, bu ordu gerçekten güzel bir ordu ama işte bazen süre sıkıntısı olabiliyor. üç saldırıda iki tane üçlük. Güzel bir sonuç. Eline, emeğine sağlık kardeşim. Güzel bir ordu. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle şuradan. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İsa kardeşimizin savaşları güzeldi. Ee, denemek isterseniz bu orduyu bence efsane savaşlarında iyi verim alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz e, like atıp paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.